Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. O beğen tuşuna giden parmaklarınız dert görmesin. Değerli arkadaşlar, dolarda tehlike her geçen gün büyüyor. Döviz büroları ve özellikle İstanbul Kapalı Çarşı ile bankalar arasında makas açılıyor. Euro ve dolarda fark kırk kuruşun üstüne çıktı. Nakit döviz talebi arttı. Hem Merkez Bankası, hem şirketler, hem aracı kurumlar, hem de bireyseller nakit dövize yoğun bir talep gösteriyor. iki bin yirmi iki yılında döviz liralaşma stratejisi ile tutuldu. Bunlardan ilki kur korumalı mevduattı. Bununla döviz önemli ölçüde tutuldu. Ama baktığımızda bu kur korumalı mevduat tarafında bir çözülme var. Özellikle yılın ilk ayında yüz milyar T L'nin üzerinde bir para çıkışı olduğu görülüyor. İkincisi, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu bankaların net döviz varlığı sınırını yüzde yirmiden yüzde beş seviyesine çekti. Bu durumda bankalar on bir milyar dolar döviz varlığını azaltmak zorunda bırakıldı. Üçüncüsü, Merkez Bankası bankaların yurt içinde tutacakları yabancı para varlıklarının faizini yüzde dört nokta üçten yüzde dört nokta beşe çıkardı ve bu şekilde bankaların döviz varlığı tutmasını zorlaştırdı. Dördüncüsü, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu Türk lirası krediye erişime döviz sınırı getirdi. Düzenleme ile yabancı döviz varlık bulundurma sınırı on beş milyon T L'den on milyon T L'ye indirildi. Bunu sağlayamayan şirketler kredi kullanamayacaklar. Tüm bunlar ile beraber bireyseller kur korumalı mevduat ile sisteme dahil oldu. Yine şirketler ellerindeki dövizin bir kısmını satmak zorunda kaldı. Bankalar ellerindeki dövizin bir kısmını satmak zorunda kaldı. Ve yine Merkez Bankası da arka kapıdan kamu bankaları aracılığı ile piyasaya her ay ortalama on milyar dolarlık bir satış yaparak kuru iki bin yirmi iki yılında tutmayı başardı. Ama bu durum artık sürdürülemez bir konuma geldi. Elbette seçime kadar bu şekilde devam ettirilebilir ve ettirilmesi gerekiyor. Ama seçim sonrası durum başka bir boyut kazanabilir. Çünkü artık kapalı bir kazan içerisinde su kaynıyor, buhar basıncı artmış ve o kazan patladı, patlayacak. Ve baraj sonuna kadar, ağzına kadar dolmuş, buradaki suyun bir şekilde tahliye edilmesi gerekiyor.
İşte bu su da seçim sonrası büyük bir basınçla arkadaşlar dışarıya akabilir ve kurlarda ciddi sıçramalar görebiliriz. Seçim yaklaşırken bu süreci görenler borsadan hisse senedi satıyor, döviz alıyor. Şirketler piyasadan döviz alıyor çünkü sistem içinde ve bankalar içinde döviz alırsa bu açığa çıkar ve mevcut kredilerini kullanamazlar. Hatta ceza yiyebilirler. Bundan dolayı da arka kapıdan döviz alıyorlar. Aracı kurumlar piyasadan döviz alıyor. Bireyseller piyasadan nakit döviz topluyor. Tüm bunların nedenleri ise bir yılda oluşan elli milyar dolara yakın bir cari açık söz konusu. Dış ticaret dengesinde yüz milyar dolarlık bir açık oluşmuş durumda. Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılında para bastı, iki bin yirmi üç yılında da para basmaya devam ediyor ve seçime kadar bu süreci hızlandıracak. Uygulanan seçim ekonomisi ile beraber bütçe açığı gittikçe büyüyor. Enflasyon gerçek anlamda artmaya devam ediyor. Baz etkisiyle düşse de TÜİK rakamları bunu bir şekilde makyajlasa da enflasyonda ciddi artışın devam ettiğini görüyoruz. iki bin yirmi iki yılında döviz kurları tutulduğu için reel değerinde değil ve çok düşük kaldı. Bankalar arasında dolar on sekiz seksenden el değiştirirken kapalı çarşıda on dokuz sıfır yedi liradan işlem yapıyor. Yine euro yirmi lira kırk dört kuruştan satılırken bankalar arasında kapalı çarşıdaki döviz bürolarında yirmi lira yetmiş sekiz kuruş seviyesinde işlem görüyor. Dolar T L'ye günlük grafik üzerinde baktığımızda durumun arkadaşlar ne kadar stabil olduğunu görüyoruz. Özellikle arkadaşlar dokuzuncu aydan sonra durum gerçekten stabil ve yukarı ve aşağıda iğneler var. Ortada ise bir birikme söz konusu. Bu ne anlama geliyor? Aşağı inince toplanıyor, yukarı çıkınca ise arkadaşlar satış geliyor ve günlük bazda hep böyle iğneli bir şekilde kapanış olmuş. Geriye dönüp baktığımızda bu tip görünümler pek yok arkadaşlar. Şöyle baktığımızda özellikle yılın ortasından sonra döviz kurunda gerçekten belirgin bir stabil hareket olduğunu görüyoruz. Şimdi M iki para arzına bakalım. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı başında bu beş nokta iki milyon seviyesinde bulunuyordu. iki bin yirmi iki yılı Aralık ayı dahil bu durum sekiz nokta iki milyon T L seviyesine çıkmış durumda ve burada üç milyonluk bir artış olmuş iki bin yirmi iki yılında. Bu da yaklaşık olarak yüzde altmışa tekabül ediyor. Ama bu arada tabii Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında bu durum artacak, devam edecek ve on milyon T L'nin de üstüne çıkabilir. on bir milyon T L'yi de bulabilir. Bu yönüyle de arkadaşlar geçen yıldan bugüne iki katını aşabilir buradaki M iki para arzı. Bu ne demektir? Tabii ki Buradaki artış oranı dövize de yansıyacak. Bu ölçekte dolar kuruna bakalım. Dolar kuru arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı Ekim ayından sonra ciddi anlamda bir sıçrama yapmıştı ve o dönem dokuz altmışlı seviyelerden hızlı bir şekilde yükselerek o dönem arkadaşlar on sekiz kırklı seviyelere ulaşmıştı. yüzde doksan oranında bir artış kaydetmişti. Bu artıştan sonra dolar kurunda düzeltme oldu ve onlu seviyelere kadar geriledi. Sonrasında ise arkadaşlar on dörtlü seviyelerde bir denge konumuna gelmişti. Yani bu yönüyle arkadaşlar on dört seviyesinin üzerine M iki para arzındaki yüzde altmışı koyduğumuzda dolar kurunun yılı yirmi iki elli seviyesinde kapatması gerekiyor ki ihracatçılar da bildiğiniz gibi bu rakamı istiyor. Ama şöyle seçime kadar tabii ki burada M iki para arzında artış devam edecek ve bu arkadaşlar iki katına çıkabilir. Geçen yıla göre iki katına çıkabilir. Bu yönüyle de bunun üzerine yani on dördün üzerinde dolar kuru yüzde yüzlük bir artış kaydederse bizi yirmi sekiz kırk seviyesine götürüyor. Ne zaman? İşte bu seçime kadar artış devam ederse seçim sonrası yani Mayıs sonrası yılın ortalarına doğru arkadaşlar yirmi sekizli seviyeler dolar kurunda gözüküyor. Şimdi burada teknik anlamda baktığımızda dolar kuru arkadaşlar genel anlamda bu geniş kanal içerisinde hareket ediyor ve bu kanalın taban seviyesine yapışmış durumda haftalık bazda. Bu kanalın yani alt kanalın orta band seviyesi yirmi seviyesi. Seçime kadar yirmili seviyelere gelebiliriz. Yine bu kanalın üst band seviyesi ise yani alttaki kanalın üst band seviyesi ise yirmi iki seviyesine denk geliyor. Ve arkadaşlar nihai anlamda kanalın üst band seviyesi ise yirmi altı seviyesini gösteriyor. Burada yirmi iki T L'ye kadar artışlar görebiliriz. Ama yirmi iki T L'nin üstündeki hareketler oldukça tehlikeli ki önceki grafiğimizde burada da arkadaşlar gösterdim. yirmi iki elliyi gösteriyor. on dördün üzerinde yüzde altmışlık bir artış kaydedilirse. Ve burada arkadaşlar yirmi iki seviyesinin üstü dolar kurunda sert sıçramalara neden olabilir ki geriye dönüp baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi bir Aralık ayında da bu olguyu yaşamıştık. Bunun üzerine yüzde yirmi beş koymuştu. Yani buradaki kanalın üst bandına hızlı bir şekilde bir tırmanış yapmıştı. Ve bu yönüyle de önümüzdeki süreçte özellikle seçim sonrasında dolar kurunda dalgalı hareketler görebiliriz. Ve bu olgu bizi arkadaşlar dolar kurunda yirmi sekizli seviyelere de taşıyabilir. Elbette bunları söylerken dolar kurunun yükselmesini istemiyorum. Dolar kurunun yükselmesi hiç kimsenin işine yaramaz. Benim de işime yaramaz. Ülkemin de işime yaramaz. Özellikle dar gelirli kesimin de işine yaramaz. Sadece bir grup ve bir zümrenin işine yarar arkadaşlar.
E, ama tüm ülke bununla fakirleşir. Bundan dolayı siyasi ve ekonomi yönetiminin gerekli makroekonomik adımları atması, Merkez Bankası'nın özerk olması ve para politikasını arkadaşlar enflasyonu, kurları ve ekonomik büyümeyi bu anlamda kontrol etmesi gerekiyor. Bu yapılmadığı takdirde maalesef arkadaşlar böyle durumları yaşıyoruz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve yine bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu beğenip bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Sizler de soru, görüş, isteklerinizi ve eleştirilerinizi ve yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.